Herkese merhabalar. Bugün sizlere Trendeki Hırsız kitap özetini çıkartacağım. Kitap 105 sayfadan oluşmaktadır. Esra yazmıştır bu kitabı. Hızlıca başlayalım. Şarlo her zaman saat 7'de kalkar, elini yüzünü yıkardı. Kahvaltısında da bir kaşarlı tost yiyor. Tostunun yanına da kuşburnu çay. Ve istasyonda oturuyor bankta ve gazetesini okuyor, çayını yudumluyordu. Efe'nin bir ördeği vardı. O da Hüdaverdi. Ve ördek Metin Bey'in yanına oturdu ve nasılsınız? Merhaba dedi. Ve Metin Bey de merhaba merhaba dedi ama gazeteden başını kaldırmadı. Ve çok geçmeden vakit erkekler geldi ve geriye kızlar kalmıştı. Evet, tam oldu. Kızlar da geldi. Ve oturup sohbet etmeye başladılar. Fakat Ayşe Naz oyun oynayalım, oturmayalım dedi. Efe'nin sırtına vurup ebe dedi ve kaçmaya başladı herkes. Bu durum Metin Bey'i de mutlu etmişti. Ayşe Naz çok hızlı olduğu için koşamıyor. Herkes koşarken yakalanmıyordu. Hiçbir zaman ebe olmuyordu böylece. Çocukların hepsi, hepsi yorulmuştu. Artık dinlenme vakitleri gelmişti. Hepsi oturdular ve beklemeye başladılar tekrardan. Ve dinlenirken karpuz yediler, yemeye başladılar ve bitirdiler. Sonrasında bir ses geldi. Trenin geldiği belli oldu. Yalnız tren her zamanki geldiğinden bir santim geride duruyordu. Niye böyle olmuştu bilmiyorduk. Ama yanına gidip binmiştik artık. Bir şeyler vardı aslında ama biz düşünmedik, fark etmedik. Sonrasında Şarlo Bey'i gördük. Nereye gidiyorsunuz diye sorduk. Tren bozulmuş, tren, ona bakmaya gidiyoruz dediler. Ve çünkü artık tren gitmiyordu, durmuştu. 15 dakikadır gitmiyordu. 2 dakika önce yola çıkmaları gerekiyordu. Hepsinin aklına bir fikir geldi. Limonata yapmak. Limonata için malzemeler almaya gittiler ve evlerine geldiler. Ayşen Hanım da bunu yapabilecek misiniz diye sordu. Herkes yapabiliriz tabii ki dedi ve Ayşen anne mutfaktan çıktı. Ve hepsi iş bölüşümü yaptılar. Hepsi de yaptılar ve bitirdiler. Sonrasında Elif diye bir kız bize böyle bir bidon getirdi. Ve buna limonataları koyabilecektik. Ve artık limonataları satışa çıkarttık. 1 TL'ydi. Limonatayı sattık. Ve Kerim biz de içelim artık. Yaptık ama hiç tadımına bakmadık dedi.
Sonrasında Ayşe Naz, hayır hayır şimdi değil dedi. Biraz daha bekleyelim. Belki misafirler gelir. Ve kasaya bir kızıl saçlı bir çocuk geldi. Merhaba, bir limonata alabilir miyim? Tabii ki de alabilirsin. Kızıl saçlı çocuk parayı böyle verdi. Asya bir türlü bozuluğu bulamadığı için veremedi. Efe de ona beleş vermeye karar verdi. Böylece de arkadaş oldular tabii ki de. Ve Atakan ailesi ile babaannesinde kalmak için bu trene bindiğini söyledi. Trenden çığlık sesleri geliyordu ilk başta. Herkes ne oluyor dedi. Ve bir ördek. Ördek herkesi korkutmuştu. Ama Elif onu alıp götürmüştü. Annelerinden izin alan çocuklar da ama annelerinden izin alamadıkları için üzgün üzgün ördeğe bakıp gidiyorlardı. Ve ardından tekrardan bir çığlık sesi duyuldu. Bu sefer de bir teyze çantam çalındı diye ağlıyordu. Çantası çalındığı için baygınlık geçirmişti bile. Baygınlık geçirmişti ve uyandırdılar. Sonrasında kocası geldi. Ne oluyor karıcığım? Neredesin? Bir şey mi oldu? Hastalandın mı diye sordum. Ne? Ne hastalanması? Benim çantam çalınmış. Sen bana gelip burada bunu soruyorsun diyerek kocasını azarladı. Ve hala da devam ediyordu. Çocuklar da teyzeye kurabiye ikram edip soru sormaya başladılar. Sorulardan bir tanesi şuydu. Teyzeciğim, önündeki adam çalmış olabilir mi? Hem uyuyordu. Ve teyze de şunu cevapladı. Hayır.